Evet arkadaşlar merhaba. Kanalın yine her sene yenilediğimiz bir sene sonra geri döndüm videosuna hoş geldiniz. Söylenecek çok şey var. O yüzden hemen bir canlı yayın yapmak istemedim. Çünkü bu ara önceki aralar gibi olmadı. Çünkü bu sefer Discord'dan bir şekilde iletişim kurabildik. En azından gerçekten merak edenlerle, kanala ilgi gösterenlerle, bizle kalanlarla diyeyim. Haklı olarak da bazı insanlar, içerik almaya gelen insanlar içerik alamayınca kanalı terk ediyor. Normal bir YouTube'un düzenine e, aykırı olmayacak şekilde. O yüzden en azından Discord'dan bir iletişim devam ettirdik ama bölük pörçük, ama en azından hani ara ara bilgiler verdim. Buraya geldim, gittim falan gibisinden. Önce hani bugün bir dedik YouTube'dan canlı yayın yapalım arayı, ama dedim çok bölük pörçük olacak. Yani hepinizin aklındaki soru abi hani ne oldu? Mayıs'a kadar iyiydik değil mi? Mayıs'a kadar topar Almanya muhabbeti oldu. Orada bir geri dönüş. Sonra Mayıs'a kadar iyiydik yani. El, Elden Ring'ler çıktı, oyunlar oynandı, konsollar alındı, verildi. Çok güzel devam ediyordu. Benim için yeterliydi yani. Keyif alıyordum. Sonra tabii Mayıs'ta bir kırılma noktası yaşandı. Mayıs'tan sonra zaten benim hayatım tamamen farklı bir yöne gitti. Hayatım farklı bir yöne gidince de içerik üretememeye başladım. Hani ya üretebilir miydim? Üretebilirdim tabii ama zaten nazlı bir insanım biliyorsunuz bu konuda. Hararetli bir süreç başlayınca da nazım iyice arttı diyeyim. Neyse gelelim. Yani artık Mayıs'a kadar olanları biliyorsunuz. Hep birlikteydik. Elden Ring'leri çektik, ettik, yaptık. Güzel bir sistem oturttuk. Mayıs'ta ne oldu? Green Card çekilişini kazandığımı öğrendim. Tabii o zaman kız arkadaşım Begüm, ikimiz birlikteyken baktık, kontrol ettik. Ve kazandığımı ben anlamadım bile, o anladı. Yani farklı bir metotta Green Card çekilişini kazandığınız açıklanıyor. Sonra tabii hemen ne yapacağız, ne edeceğiz? Şimdi onunla da birlikteydik uzun zamandır. Onu bu plana nasıl dahil edeceğiz? Bu plan nasıl işliyor? Yani Green Card size çıktı, çıkınca ne oluyor tam olarak? Bir anda hayat böyle yani uçurumdan düşerken biri elinizden tuttu, çekti gibi bir sıfırdan bir reset bir hale geldi. Öyle betimleyeyim. Sonrasında araştırdık, gördük ki biraz sıkıntılı bir süreç başlıyor. Yani üç yüz altmış beş günlük bir süreci böyle Green Card kitap koyar gibi alıp önünüze koyuyor böyle bunları oku der gibi. Özet olarak zor bir süreç başladı. Bunu zaten merak edenler her yerde bulabilir artık Green Card sürecini. Onu yayın videonun sonunda bahsedeceğim. İçeriği siz üretin benim için. Yani içeriği siz ya abi ben Walmart fiyatlarını merak ediyorum. Amerika'daki teknoloji fiyatlarını merak ediyorum. Green Card süreciniz nasıl ilerledi merak ediyorum gibi. Ben anlatayım. Yani benim çünkü şimdi burada da çok yine müthiş bir alanım, kurdum setup odamı, bastım parayı falan gibi bir durum da yok. Geliyorsun ucu ucuna kıt kanaat eve çıktın, elektriğini bağlattın, suyunu, yine yeni hayat. Yine öyle baba ben yattım bir durum yok. Bak anlatacağım az sonra. Oturduk komilik yapıyoruz yani, anladın mı öyle? Sıfırdan hayata başladık. O Türkiye'deki bir, bir nebzelik bir birikimin ilerlemen de siliniyor. Öyle bir şey var. Neyse her şeyi öğrendik, baktık. Tamam bir senelik süreç var. Tamam evlilik gerekiyor hızlıca ama evlilikte risk, sorgulanacaksın. Yani sen greencard çıktıktan sonra evlendin, geçmişini kanıtla gibi bir sürece girdik. Bu süreç ilerledi, Mayıs ilerledi. Temmuz'da ben evlilik teklifimi yaptım. Kabul etti sağ olsun Begüm. Ekim'de de düğün şeklinde bu ilk şeyi hallettik zaten. Hani kaybolduğum boşluğu anlayın diye söylüyor. Şimdi bu dediklerim bir koşuşturma hepsi. Kafanın sağ tarafına attık greencard. Sol tarafında da şimdi yeni bir lan evleniyorsun. Anladın mı? Ha, istediğim bir şeydi zaten. Böyle işin bonusu oldu. Öyle söyleyeyim ikimiz için de. Sonra bir eve yerleşme faslı. Araftasın. Ya bir şey yapamıyorsun. Siz gördünüz işte lan bilgisayar alayım mı? Beyler onu alayım mı? Beyler şunu Discord'dan bu iletişim devam etti. Alamıyorsun, bir şey yapamıyorsun. Araftasın, gideceksin, para harcamaman lazım. Paranın bir değeri yok. Buraya geleceksin. Zaten üç beş bir birikim yapsan burada bir şey ifade etmiyor. Arafta bir süreç geçti anlayacağınız. Bir iki kere yayında denedik. Olmadı. Orada zaten internetim yok gibi bir şeydi. Ya internetim olduğunda elektrik gidiyordu. Hani Urla'da zaten çok sıkıntı. Keyifli yaşadım ama teknolojik anlamda sıkıntı çektim. Green Card süreci biraz kötü gitmeye başladı. Neyse evlendik, yuvamızı kurduk, hayatımızı idame ettiriyoruz derken hadi dedik artık bu süreç biraz hareketlensin. Süreçteki olay da şu. Green Card sana çıkıyor. Sonra sen kons- sana bir numara veriliyor Amerika tarafından. Sonra senin konsolosun, yani senin ülkendeki Amerikan konsolosu o sıra takibinde, yani Amerika'nın yayınladığı her ay bir sıra numarası var. O sıra numarası takibinde ülkendeki Amerikan konsolosu sana diyor ki gel kardeşim ben senin sıran geldi diyor. O sıra gelmedi Türkiye'de. Şimdi benim numaram yirmi yedi bin küsurdu. Yüksek bir numaraydı. Zaten biraz riskliydi. Ankara'da, yani Ankara'daki konsolosluk bu işi ilerletiyor Türkiye'de. Ankara Amerikan Konsolosluğu ilerletmedi gibi bir şey oldu. Politik artık hiç karışmayacağım, umurumda bile değil. Bir sebeplerden o süreç ilerlemedi abi. Yani Şöyle söyleyeyim, biz bu kadardık kazanan, hani bu kadarımız alabildi Türkiye'den. İşin özeti bu. Artık sebep ne bilmiyorum. Sonra tabii biz Ocak, Şubat biraz göt attı affedersin. Alternatif yollar arayalım. Geçmişte insanlar ne yapmış bakalım derken geçen sene ilk defa insanlar biraz uyanıklık etmiş. Yurt dışındaki bazı, özellikle Türkiye'den vize istemeyen ülkelere, Güney Amerika gibi mailler. Ya biz greencard kazananıyız, Türkiye'deyiz, konsolosluk bize bakmıyor. Biz o tarihte Kuala Lumpur'da olacağız falan gibi biraz da dümen. Bize yardım eder misiniz? Bazıları da özellikle son aylarda böyle olumlu dönüş almış. Ondan sonra biz de dedik ki hadi dedik biz de deneyelim. O, bu, şu, başladık denemeye derken tam da bu deprem sonrası süreç gibi. Avusturya konsolosluğundan, Viyana konsolosluğundan bize kabul geldi. Şu sevinç, mutluluk, ulan nasıl alacağız bu sefer de Schengen çıktı. Hadi ya ya bu anlatırken kolay ama yaşarken anlayabiliyorsunuz değil mi? Hani empati kurun, o araf durumu, o bilinmezlik, o böyle engel, sürecin ilerlemiyor. Çok kötüydü. Artık kafayı da oraya hazırlıyorsun. Sonra başlıyor ulan gidemezsek ya herkesle artık planını ona göre. Ya biz hani Begüm'le Allah var çok iyi hazırlandık. Daha önceden ikimizin de Amerika ve Amerika'da çalışma tecrübelerimiz olduğu için ya grupta mesela bizim hani Telegram grubumuz vardı kazananların. Bazı insanlar böyle vurdum patronla kavga, işi boşadım, onu yaptım, içinden geçtim gibi. Hani böyle herkes aa greencard mı çıktı, hayata rest baba, Amerika'ya gidiyorum, vuruyorum, Audi Q yedi falan yapıyorlardı. Hani o, o güruhun bir kısmı gelemedi. Türkiye'de göt oldu. Bütün ettikleri laflarla kaldılar. Gelen de gelip böyle ikinci el Q yedilere girip yollarda falan kal. Hani burada iş de biraz kendini hazırlamakla alakalı. Yani beklentini ayarlamakla. Ona geleceğim. Neyse sonra Viyana'ya biz bir şekilde abi Schengen'i aldık. Ama nasıl aldık? Biz çünkü ikimiz de freelance çalışıyorduk o dönem, sigorta yok, bir şey yok. Schengen süreci ayrı. Yani bunları dediğim gibi ya videoda istersiniz ya canlı yayında yorumlara yazın abi. Ben istediğiniz kadar detaylı anlatırım. Bu böyle bir geri dönüş olduğu için kısa geçeceğim. Velhasıl kelam Viyana'da biz Mayıs başında bu işi hallettik abi. Pürüzsüz bir şekilde sağ olsun oradakiler de. Aldık. Sonra Temmuz'a, e, Haziran'a biletimizi alacaktık. Eşimin annesinin bir tanıdığı burada yaşıyorlar Missouri'de. Dediler ki gelin size ağırlayalım bir ay, hayatınızı kurun. İyi bir teklifti bizim için. Bulunamayacak bir teklifti. Biz de kabul ettik. Dedik tamam, hani Missouri istediğimiz bir yer değildi ya da gelmeyi planladığımız bir yer değildi ama çok büyük bir avantaj olacağı için dedik hadi kabul edelim. yirmi yedi Temmuz'a onlarla birlikte Chicago'ya bilet aldık. Oradan da arabayla Missouri'ye geldik. yirmi yedi yirmi sekizi Uyandık ve bugün işte artık ev, araba, iş, bir düzen kuruldu dedim. Çocuklara artık bir şeyi geçeyim. Özeti geçeyim. Özeti bu olayın. Siz yazın. Yani şu bu biraz beni yönlendirin. Çünkü benim işim çok yoğun. Şimdi hemen bir komilik bulabildim. Hemen attım kendimi. Ne olduğunu bir kavramaya çalışıyorum. Evle uğraşıyorum. Boş zamanlarım falan. Saat farkı, aileyle bir iletişimi koparmayalım. Belge işleri. Benim kafa biraz şey dolu. O yüzden hani böyle oturayım içerik üreteyim. Onlarda pek yokum. Ama bu şeyi yapmak istiyordum. Özeti. Özeti yaptıktan sonra isteğim de oydu. Yorumlara biraz yazın. Ona binaen ilerleriz. Sonra interneti falan kurdum. Bilgisayar daha yok. Laptop'tan bir süre idare ederiz. Canlı yayınları yapacağım ama öncesine böyle bir giriş eklemek istedim. Şimdilik durum bu. Kaçırdığım özet mözet ne var bilmiyorum. Siz yazarsınız abi şu bu. Onu istiyorum yani, öyle söyleyeyim. Bir en azından tekrardan kanalın şeyi olsun, bu işaret fişeği, istediğiniz içeriklere de ben de aklıma geldikçe biraz daha renklendirmeye, canlandırmaya çalışırız. Ben artık dediğim gibi geldim. Burada hayatımı ilerleteceğim. Şu an dediğim gibi Begüm'le, eşimle birlikte Missouri'deyiz. Buradan devam. Belli bir süre hatta devam. Yani güncellemelerini sizin sorularınızla birlikte ilerletiriz diyeyim. Şimdilik bu kadar diyeyim. Çok da uzatmak istemiyorum. Bayıyor. Çünkü o kadar da da şeye gerek yok. Geri dönüşlerinize göre bir yol haritası çizmeye çalışacağım. Discord'da da devam. Ona da gelin. Bu videoyu öyle oradan buradan şeyler koymayacağım. Ama Discord'da bekliyorum. Oradan iletişimi de kurduk. Teşekkür ederim. Hal hatır soran herkese de ne yaptın, ne ettin. Hep bu boşlukta beni yalnız bırakmadınız yani. Teşekkür ederim. O değerliydi benim için. İnanın yani her boşlukta ya çocuklar ne yaptı, ne dediler, onlar hani yazdı mı, etti mi, çizdi mi? Hep bir elim Discord'daydı yani. O benim çok hoşuma gitti. İnşallah orayı da bir tür ilerletiriz. Şeyleri de bekliyorum. Hani abi bak şunu yapsan iyi olur. Abi bak bunu yapsan iyi olur. Şöyle bir yol çizsek iyi olur. Ben burayı istiyorum. Yani bu kadar istemesem artık üç dört dönmem değil mi? Yani salarım, derim ki kapat baba. Yani çünkü bana bir getirisi olan bir şey değil. Getirisi olsun da istemiyorum. Çünkü şu an artık hiçbir manası yok. Tek isteğim iletişim kurulsun. Hep birlikte bir alan yaratılsın. Sohbet ortam olsun. Bekliyorum. Kendinize de iyi bakın. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın.